Ünlü oyuncu Tuba Büyüküstün, Paris'te makyajsız haliyle objektif karşısına geçti. Büyüküstün'ün doğal hali, 300 binden fazla beğeni aldı. Instagram'da 5.3 milyon takipçisi bulunan oyuncu Tuba Büyüküstün, son paylaşımıyla makyajsız halini gözler önüne serdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Oyuncu Tuba Büyüküstün, Paris'te makyajsız haliyle çektiği fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Doğal haliyle büyük beğeni toplayan Büyüküstün'ün paylaşımına çok sayıda beğeni ve yorum geldi. Paris sokaklarında doğal haliyle çektiği selfie'yi yayınlayan Büyüküstün'ün fotoğrafı kısa sürede hayranlarından yoğun ilgi gördü. Binlerce takipçinin yorum yaptığı fotoğraf, 300 binden fazla beğeni aldı. Geçtiğimiz günlerde güzelliği ve başarılı oyunculuğuyla yalnızca Türkiye'de değil pek çok Orta Doğu ülkesinde de star olmayı başaran Tuba Büyüküstün de kazandığı parayı gayrimenkule yatıranlardan. Yurt içi ve yurt dışında gayrimenkul yatırımları olan, özellikle Anadolu yakasında birkaç dairesinin olduğu bilinen Büyüküstün'ün, tapularının arasına yeni birini daha ekleyeceği iddia edildi. Sabahtan Bülent Cankurt'un köşesine taşıdığı haberde, çocukluğunun geçtiği, ailesinin halen yaşadığı Suadiye'de sahilde bir eve bakan ve çok beğenen Tuba Büyüküstün pazarlık aşamasındaymış. Ev sahibi, denize sıfır olan, 4.5+1 daireye 22 milyon lira istemiş. Güzel oyuncu, yaklaşık 50 yıllık bir binada bulunan daireyi çok beğenmiş. Hatta eski bina olması daha da hoşuna gitmiş, iddiaya göre Büyüküstün, ev sahibinden biraz indirim almış ancak yeterli gelmemiş. En son ev sahibine bir teklif sunmuş ve cevap bekliyormuş. Öte yandan meslektaşı Onur Saylak ile 2011 yılında nikah masasına oturan 39 yaşındaki oyuncunun bu evlilikten Maya ve Toprak adından ikiz kızları bulunuyor. İkili, 2017'de yollarını ayırmıştı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.